Bu videoda Minecraft'ı bitiriyoruz ama düşman yaratıklar aşırı güçlü eşyalar düşürüyor. Bu koruma onluğu Netherite zırh sadece bir başlangıç. Peki ya böyle bir mızrağınız olsun ister miydiniz? Tüm bu itemlara güvenerek Nether'da zombi domuz adamlara kafa tutuyorum. O zaman sizi daha fazla bekletmeden hemen videoya geçelim. Şimdi evet, başlayalım. <laughs> Oh, direkt lav havuzun üstünde doğmuşuz bu arada. Fazla kolaylaştırmak istemedim, bu yüzden hardcore'da oynuyoruz. Ölürsek gidecek ama yani bu OP itemlarla da bir zahmet ölmeyelim. Önceliğimiz bir köy bulup direkt madene inmek olacak. Çünkü düşman yaratıklardan düşüyor bildiğiniz gibi. Bu arada 100 aboneyi geçtik geçenlerde. Çok teşekkür ederim. Abone olup destek veren herkese, yorum yapan herkese ekstradan teşekkür ediyorum. Tekrardan hızlı bir şekilde olduk ve artmaya da devam ediyor hızlı bir şekilde. 1000 abonede çok daha güzel bir video gelecek. Onun da haberini vereyim. Seni kazmayla tek alabilir miyim? Tek de alamadım pekala. Doğduğumuz yerde lav havuzu var. Dost canlısı moblardan düşmüyor ama yaratıklardan çok OP itemler düşecek. Gece olana kadar en azından biz şöyle bir taş itemlarımızı yapalım da kafamız rahat etsin ya, değil mi? Bir de kılıcımızı yaptık. 1, 2, 3 <laughs> olmadıdır. 1, 2, 3. Heh, benim düzenim bu şekildedir. Gelecek videoları da elimden geldiğince bu arada hardcore modda bitireceğim. Yeni challenge'larımızı. Aklımda başka güzel datapack'ler var. Şu anda bir datapack bu arada. Ben mod değil, genelde datapack üzerine bu Minecraft'ı bitirme challenge'larını yapıyorum. Datapack'lerin linkini video açıklama kısmına koyuyorum. Ayrıca sosyal medya hesaplarımı da oradan takip edebilirsiniz. Onların linkini de oraya bırakıyorum. Oğlum manzara güzel ya. Bu seed bayağı iyiymiş bu arada. Gece olmasını beklememize gerek kalmadı bu arada. Ama savaşabileceğiz mi? O Enderman var direkt. Savaşırız ya. Şuradan bir tane demir aldım mı kalkan yapar, rahatımıza bakarız bence. Ama lav bana doğru gelmese... <laughs> Heh, durdun mu? Oo, hala akıyor. Şu demirleri ben alayım abi. Tamam mı? Sonra yoluma giderim olmazsa. Şurayı kapat. Tamam. Kalkanımızı bir yapalım abi. Riske atamayız. Hardcore oynuyoruz. En ufak bir hata da gider. O yüzden hiç riske atmayacağım. Direkt kalkanımızı çekelim buradan. Şöyle yapalım. Tavuklar da pişe dursun. Şunu alalım. Enderman düşman yaratık sayılıyor mu acaba ya? Deneyip görsek mi? Geliyor gelmekte olan ilk mobumuzu öldürelim, hadi bakalım. Ne düşüyor? <laughs> Ohoho, 64 tane golden apple mı? Abi yemeğe ihtiyacımız kalmadı. Bu fazla OP sanki ama OP'nin de OP'si. Enderman'i çektim. Enderman'den ne gelecek?
Oh. Direkt atladı. Düşünsene 64 tane Ender gözü veriyormuş. Reis neredesin? Yok oldun. Zırhım yok. Tek atar yani bana. Kalkan falan dinlemez. Ama hiç güven vermiyor biliyor musun? Tak diye çıkabilir bir yerden ya. Abi hiç güven vermiyor. Şurada demirler var. İskelet var. Yeni bir OP item'ımız geliyor. Hazır mısınız? Ne verdin? Ateş direnci. Güzel. Oo. Bebek zombi sesi alıyorum bir yerden ama. Umarım yanlış. Oha! 16 Ender incisi. Biliyordum abi. Biliyordum. Geleceğini biliyordum. Ne verdin? Kuvvet iksiri 8. 5 dakika boyunca. Çok güzel. Bu daha başlangıç arkadaşlar. Bu daha başlangıç. Videonun sonuna kadar izlemenizi öneririm. Kaçırmayın diye farklı OP itemları. Çünkü çok güzel şeyler var gerçekten. Benim bile daha görmediğim. Böyle sizler için meşale yapacağım. Yapamayacağım. Tahtam yok. He, demirlerimizi aldık. Hatta şurada pişe dursunlar. Derken benim pişirecek kömürüm var. Tamam, kömürüm var. Piglinlerle uğraşmamıza hiç gerek kalmadı. Sadece blaze çubuğu alacağız. Nether'dan. Altınlarla işimiz yok o yüzden. Elmas mı o? Yok, creeper'mış. Bir iki demir eşya yapsak yeterli olur ya bize. Şurada bir iskelet görüyorum. Hemen bir selam verelim. Ama biraz kalabalıksınız sanki. Heh. Onları birbirine düşürdüm. Güzel. Seni öldürelim. Ne verdin? Kürek. Oo, sen ne verdin? Arbalet. O neymiş? Nedir gözlü? Koruma 10. Kırılmazlık 10. Dikenler 10. Oha. Çok iyi. Keskinlik 10. Verimlilik 10. Kırılmazlık 10. Servet 10. Ne diyorsun? Hoho, hızlı çekiş 5, delme 10, çoklu atış 10. Oha, 10 tane oku aynı anda atacak. Çok iyi abi. Önüme gelen her mobu keseceğim o zaman ben ya. Bir şey diyeyim mi size? Yani demirlere pek de <laughs> ihtiyacımız kalmadı sanki ama tek zırhla olayı çözdük. Bir elmas kazma yapalım diyeceğim ama şeyim yok. Kova yapalım, tamam. Yeryüzüne çıkalım o zaman. Yeryüzünden bir ağacımızı alalım, araştırmamızı yapalım. Ne veriyorsun? Kask, demir kask. Demir kaskı ben mi yapmıştım ya? Hatırlamıyorum inan. Allah, direkt böyle atlamasaydım. Neyse, koruma 10'um var abi. Ve bir sürü golden apple'ım var. Bir tane yiyelim. Şuradan çıkalım şimdi. Çok da hızlı çıkamıyorum ama. <laughs> Şuradan suyumu da alayım. Oh, gökyüzü de ne kadar güzel görünüyor. Bunu da bu arada kaynak paketiyle yapıyorum. Dramatic Skies diye bir kaynak paketi. Bu gökyüzü olayı. Bulutlar, gökyüzü gayet hoş. Ben çok seviyorum. Çok tatlı bir kaynak paketidir. Tavsiye ederim. Reklam değildir <laughs> ama çok güzel gerçekten. Şöyle ağacımızı alalım ve umalım ki yaratıklar doğmuş olsunlar. Hadi bakalım <laughs> yeni itemlar. Ölümsüzlük totemimiz var mıdır ha?
Oo, yine arbalet. Bu ne? Tecrübe iksiri. Bas abi. Rahatlama sekansı. <laughs> Selam. Sen ne vereceksin bize? Hız iksiri. Olur. Hız 10 mu bu ya? Hız 9. Oho, iyiymiş. Ama açık bir alanda koşmak lazım. Oo. Çok hızlıyım. Bayağı hızlıyım. Şöyle bir golden apple yiyelim. Neler düşürdüler acaba, bakacağız. İmdat, vuramıyorum. Oo, netherite kask. Neymiş? Koruma, solungaç 10, su adaptasyonu 10, dikenler 10, kırılmaz 10. Oho, ne diyorsun? Heh, geldi. Bir an gelmeyecek sandım. İzle şimdi. Ne verdin? Ölümsüzlük totemi. Hey, işte bu. Acaba bunları birleştirebiliyor muyum? 20 yapabiliyor muyum mesela acaba? Hani kırılmazlık 20, koruma 20. Oha, 64 ok düşürdü. Havai fişek. Obsidyen verdi biri. Elmaslar. Hız bitse artık ama hız çok fazlaymış süresi. Fazla OP. Şimdi nelerimiz var? Bir ölümsüzlük totemi daha var. Küreyi at. Bunu at. Obsidyenler 64 tane vermiş abi obsidyeninde. Direkt o zaman Nether'a gidebiliriz, bir şey değil mi? Baya kolay oldu. Köy bulmaya ihtiyacımız kalmadı. Şimdi crafting'imizi koyalım. Fırınımızı koyalım. Olmayan elmas parçalarımızı bir şöyle yapalım. Altın alsak mıydık ya? Oh be, sonunda düzeldi. <laughs> Kovumun değişmesini hiç sevmiyorum şu oyunda. Demir bir kazma yapacaktık. Reis vuramıyorsun işte. Aha, balta. <laughs> Yohoho, çok iyi. Of, şu güneş doğuşuna bak ya. Şu gün doğumuna bak. Mis gibi. Dur şöyle QHD'yi geri getirelim. Piglinmiş. Yok, altın giymemişizmişiz. Bunlar bize hiç koymaz biliyor musunuz? Çünkü bayağı iyi durumdayız. Hah, şimdi servetli bilmem neyli küreğimizle şöyle bir kazalım ama öncesinde gereksizleri bir atalım. Abi çiğ et nedir ya? At bunu. Oo, bir daha tecrübe iksiri gelmiş bir sürü. Bunları da basalım. Hadi rahatlama sekansı tekrardan.
Açlığımı doldurmak için Golden Apple yerim de. <laughs> Hepsinden çakmak taşı düşüyor abi, şuna bak. Bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi. Şu an zorlaştırmak için altın zırh giymeden gideceğim. Herkes bana saldırabilir abi. Hiç umurumuzda olmaz bu arada. Şu demirimizle de çakmağımızı yapalım. Blaze çubuğu alıp geri çıkacağız. Abi taş kılıç ne ya? Taş kılıç nedir abi? Bize şöyle bir elmas kılıç yakışır. Kazma yakışır. Heh? Şöyle gereksizleri at. Demir kazma ne abi ya? Hemen satıyorum değil mi demir kazmayı da? Hadi bakalım gidelim. Ejderhaya tek atabilecek miyiz acaba? Oo, bayağı da yüksekte bir yerdeyiz. Ve Gast var. O zaman al bakalım. <laughs> Bu yetenek, bunun modla alakası yok. Ama çok da yakınımızda olduğu için kolayca geri gönderebildik. Önceki videoda da böyle yanımda doğmuştu. Nether kalesi arıyoruz tekrardan. Bu adamlara saldırayım mı? <laughs> Ve bizim fazladan fazladan Ender Pearl'ümüz olduğu için küreği çıkar abi. Arbaleti merak ediyorum. Arbalet onlu mu sıkıyor? Abi, siz durumun farkında mısınız? Farkında değilsiniz. <laughs> Tamam, bunlar görmedi onlara vurduğum yanlışlıkla. Ha, bana saldırırlarsa da hiç sıkıntı değil. Lava düşsem de sıkıntı değil. Yani bayağı iyi durumdayız. Bayağı bayağı iyi durumdayız. Lav bile hasar vurmuyor abi neredeyse. O kadar korumamız var ki. Ve sadece göğüslük ve kafalık var sadece. Diğerleri de olsa. Ya gel abi ya. Havai fişek. Gel hepinizle savaşırım, hepinizle. Aha, kazma düşürdük. Nasıl bir kazma çok merak ediyorum. Abi. Elmas kazma ne be, at şunu. <laughs> Hemen satıyorum, hemen satış. İzle şimdi. Kazış gücünü izle. Yok böyle bir şey. Mükemmel. Tek sıkıntı bizim Nether kalesine ihtiyacımız var hala. Neler mi? Vallahi gittim. <laughs> Yalnız bir sonraki videoda buna alıştıktan sonra ölümüm çok kolay olacak gibime geliyor. Hani alıştım ya. Aa evet, altın giymiyorum. Evet. Ne yapacaksın bu konuda? Hiçbir şey yapamazsın. Ama aşağıya düşmesen iyiydi. Peki sınırları zorlayalım mı? Sınırları zorlayalım mı? <laughs> Güç iksiri.
Şimdi de birazcık Golden Apple'ı şöyle alalım. Hazır mısınız? Ben çok hazırım. Tek yiyorlar abi şu an. Tek yiyorlar. Ve bana neredeyse hasar bile vuramıyorlar. Bilerek şu an geri geri kaçmıyorum. Hasar bile vuramıyorlar. Bu adamın nedir zırhı var. Yerden aldı. Şu lootlara bakar mısın? Blaze bulmamıza gerek kalmadı sanırım. Direkt Ender Pearl düşürdü. Abi inanılmaz. Şu yayı almak istiyorum. Gel abi, siz de gelin. Siz de gelin. Oh. Aha. 32 tane, oha. Şunları da alalım. Şimdi benim test etmek istediğim bir şey vardı reis. Bir saniye durur musun? Şunları birleştirince daha da güçleniyorlar mı diye test edecektim. Speed mining'e ihtiyacımız yok. Elytra'mız var. Hoş geldin, görüşürüz. Sen de. Siz de hoş geldiniz, görüşürüz. Oho, kırılmazlık 10, güç 10, yumruk 10, alev 10, sonsuzluk. O zaman dünyaya dönüp bir örsümüzü yapalım, tamam mı? Ya sen kimsin? Pantolonu giyin. Bunlar birleştiriliyor mu? Bakacağız. Test edelim. Şöyle büyük bir tane portal yapacağım. Hala güç iksiri devam ediyor bu arada. Kaç dakikaymış? 2 dakikası daha var. Bana vurunca kendisi hasar alıyor. Diken var ya, kendi kendilerini öldürtebilirim aslında. Oo, gece vakti güzel. Lush Caves. Güzel. Zaten demir alacaktık. Demiri tık diye kırıyorum. 18 tane. 31 demir lazım örs yapmak için. Bu arada sonraki videoda muhtemelen, hadi onun spoilerını vereyim. Sonraki videoda random tariflerle oyunu bitirmeye çalışacağız. Yani mesela şöyle ki crafting table yaptınız. İşte 4 tane tahtayı koydunuz. Ama 4 tane tahta size crafting table vermeyebilir. Başka bir tane item verebilir gibi gibi. Craftlar random olacak tamamen. O şekilde oyunu bitirmeye çalışacağız bir sonraki videoda. Buraya kadar izleyenler ön bilgiyi aldı. Hadi bakalım. Bu demirleri alalım. Servet de var sanırım, değil mi? Servet 10 varmış. Oha. Karlı biyoma geldik. Güzel. Şimdi şurada bir örsümüzü yapalım, tamam mı?
Bu arada karşımıza çıkmayan başka OP itemlar da olabilir ve köy gördüm yukarıda. Köye bir selam versek mi ya? Tam şurada. <laughs> Gözümden kaçmaz. Tamam. Örsü yapabiliyoruz. Şimdi XP'miz de var. Aa. Yok, koruma 4'e düşürüyor abi. Ama zaten basamıyor. Çok pahalı diyor. Ama bayağı da bir hasar almışız, bir şey değil mi? Ve bir tane göz atalım. Hatta bir sürü atabiliriz. Bu tarafta. Hadi o zaman Elytra ile gidelim. <laughs> Köylü evi ne güzel görünüyor ya şu an. Oo, bayağı güzel. Vıy. <laughs> Şöyle gidelim hadi bakalım. Oo, dağ var orada. Yüksel. O ay mı güneş mi ya öyle? Oo. Yıkık portal. Hiç <laughs> ihtiyacımız olmadı. Ve önümü görmüyorum şu an, dur. Bir dağa çarpabiliriz. <laughs> Çok riskli. Ölümsüzlük totemimiz var da garanti olsun. Şurada bir tane daha atalım. Şöyle yavaşça inelim. Hop. O arkada. Çok gelmişiz. Aa, uçamadım. <laughs> Hadi şuradan bir tane atalım. Şu portala da bakalım. İçinde ne var merak ettim. Sırf meraktan ya. Oo, Golden Apple. <laughs> Tam ihtiyacım olan şey hiç yoktu. Ben de biliyor musun Golden Apple arıyordum ne zamandır. O zaman şurada bir daha atalım. Bir sürü var zaten. Hop, geride. Tamam, bundan sonrasını yürüyerek gideceğiz. Ejderhayı uçarak havada öldürsek mi? Peki, peki, peki ne dediniz o işe? Bence havalı olur. Gökyüzünde bir fight. He? Yaptık bunu bence. Ha, arılar. Takıldın mı lan? Bu bug'a girmiş burada. Ha. Çık. Al bakalım. <laughs> Nerede? Aşağıda. Tamam. Tam yerini bulalım. Tam yeri burada arkadaşlar. Görmüş olduk. Kaz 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 kaz. Çakıl nedir abi? Stronghold'u da delip geçiyormuşum değil mi bu hızla?
Hadi. Daha ne kadar ineceğim? Oğlum Bedrock'a geldim lan. <laughs> Ne oldu lan öyle? Bedrock'a geldim. Tam da noktasından kazmıştık oysa. Oyun bazen bozuluyor işte buralarda. Tam gösteremiyor. Yani normalde Ender gözü tam giriş noktasını gösterir arkadaşlar. Daha yukarıda. Yuh, daha yukarıda. Şimdi de aşağıda diyor. Her şey çok güzel gidiyordu. Bozmasan olmazdı Mojang yani. Gerçekten inanılmazsın. Bozmasan olmazdı. Her şey o kadar güzel gidiyordu ki. Ama nereden bilelim Mojang bize böyle bir kazık atacak burada. Ne güzel gidiyorduk abi ya. Stronghold'un yerini neden göstermiyor bu? Burası diyor bak, tam burası diyor. Abi değil ama işte. Hayır, artık oyun kasmaya başlayacak. O kadar çok blok birikti ki. Şu dağınıklığa bakar mısın abi? Zombi. Tam mağaraya yaklaştık. Hah. Sizi arıyordum ya yarım saattir. Yeni kazmaya geçeyim mi? Bu kazma kırıldı kırılacak. Yani kırıldı kırılacak değil de canı azalmış işte. Kırıldı kırılacak ne ya? Ben cümle kuramıyorum bazen. Alışın artık buna. Abi. Sonunda. Yani oyun sana ne diyeyim bilmiyorum. Şimdi burada ara dur bakalım. Hiçbir yere çıkıyor bu. Oo, baya büyük ya. İmdat. Ben nereden geldim? Ve nereye gidiyorum? Ve bu ne abi ya böyle? Aha, kitaplık buldum. Kütüphane. Sadece meraktan. Güç 3 mü? <laughs> Bende güç 10 var da. Bir dakika. Aha. Göz ucuyla gördüm valla. Şuna da bakacağım ya sırf meraktan. Aa, biz bu sandığı açtık değil mi? Vallahi açtık. Aman aman şunları kırmayalım da yanlışlıkla. Hadi bakalım, hazır mıyız? O zaman ejderhayla havada savaşma işine ne dediniz? Ben o işe okeyim bu arada. Güç iksirini içelim. Ve hadi bakalım. Keşke çok güzel kılıcımız da olsaydı ama o kadar da olur. Şunu sol ele al.
Bana vurdukça o da hasar alıyor. Bu arada yok ya. Kuleleri yine öldürmemiz lazım. Çok can iniliyor. O zaman şöyle havalı yoldan öldürelim kuleleri. Ah. İrtifa kaybediyorum. Dalışa geçtim. Güzel. Şunu mecburen kırmamız gerekecek. Şunu bodoslama dalıp patlatayım mı? Yapamadım. Hasar bile vurmuyor baksana. <laughs> Şöyle konalım. Aa, bunlar yakıyor. Dur, yanarken risk almayalım. Heh. Ne olur ne olmaz abi. Hiç belli olmaz. Allah. <laughs> Dur. Yönümü kaybettim. Şimdi ejderhayla havada kapışacağım yine. Neredesin? Okumuzla kapışacağız. Gel buraya. Hitbox'ı çok garip bazen ejderhanın. Hadi. <laughs> Bana vurdukça kendisi hasar alıyor. Bir yemek yiyelim, ne olur ne olmaz. Keşke biraz daha havai fişek alsaydım. Kendi kendini öldürüyor şu an. Ben vuramıyorum yakınlaşınca. Yakınlaştığımda vurdurtmuyor oyun bana ona havada. Neredesin ya buraya? Yine mi aşağı indin? Haydi bakalım. <laughs> 30 level'ımız vardı zaten. Kaç olacağız? Güzel. Şimdi bir test edelim. Kaçırdığımız ne itemler var? Hemen şöyle. Enderman'lere hemen hemen hemen. Gelin abiler ablalar. Ama siz biraz vuruyorsunuz ha, bir şey değil mi? İyisiniz. Oha, vuruyorlar lan harbiden. Demir bloklar, altınlar. Heh, ayakkabı.
Koruma 10, tüy düşüşü 10, derin koşucu 10, ruh hızı 10. Abi bunu daha önceden bulmalıydık ya. Nether'da işimize yarardı. Bizim zırhımız kırılmak üzere bu arada. Ve Nether göğüslüğümüz takılı değilmiş biz orada savaşırken. Öyle de bir durum. Ona rağmen o kadar az hasar aldık. Büyülü altın elma mı varmış? Bak bunlar da düşebilirdi. Bunlar da gelebilirdi erken oyunda. Ama zaten yeterince güçlüydük ya. Daha ne kadar güçlü olacağız? Evet, bu kadardı. Kaskımız kırılmış bu arada. Bayağı da hasar yedik çünkü. <laughs> Şu tipe bak. Gayet iyi. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ve sevdiğine gönderebilirsin bu videoyu. Yorumlarınızı okuyup elimden geldiğince cevap veriyorum. Deneyebilirsiniz. Hadi görüşürüz.